Bir zamanlar, çok uzak bir diyarda, Aslıkuş ve Gökkuş adında iki güzel kız çocuğu yaşarmış. Aslıkuş, altın sarısı saçları, gülümsemesiyle herkesin kalbini ısıtan bir kızmış. Gökkuş ise rengarenk gözleri, neşesiyle etrafına mutluluk saçarmış. İki kardeş, birlikte oynamayı, keşfetmeyi ve hayal kurmayı çok severlermiş. Bir gün, ormanın derinliklerinde gizli bir geçit bulmuşlar. Geçit, çok güzel renklerle parlıyormuş. "Hadi Gökkuş, buraya bakalım," demiş Aslıkuş, gözleri merakla parlayarak. Gökkuş biraz tereddüt etse de, "Burası çok gizemli görünüyor, Aslıkuş. Ama seninle her yere giderim," demiş ve birlikte geçidin içine girmişler. Geçitten geçtiklerinde, kendilerini Renkli Düşler Ülkesi adında bambaşka bir yerde bulmuşlar. Burada her şey rengarenkmiş, gökyüzü mavi, çimenler pembe, ağaçlar altın rengi. Aslıkuş ve Gökkuş, gözlerine inanamazken, karşılarına Renkli Düşler Ülkesi'nin kraliçesi çıkmış. Kraliçe, "Hoş geldiniz, sevgili çocuklar. Benim ülkemde her şey güzel ve mutlu, ama bir şey eksik. Burada yaşayanların kalpleri neşeyle dolu, ama bazen gerçek mutluluk, başkalarına yardım etmekle bulunur. Yardıma ihtiyacım var, sizden bir ricam olacak," demiş. Aslıkuş ve Gökkuş, kraliçeye dikkatle bakmışlar. Kraliçe devam etmiş. "Bu ülkenin en değerli rengi altın rengidir. Ama bu rengi sadece iyilik ve güzel kalple elde edebilirsiniz. Eğer bu ülkenin kalbinde bir renk eksikse, her şey solgunlaşır. Sizden istediğim, ormanlarda kaybolan altın rengi geri getirebilmeniz." İki kardeş, hiç tereddüt etmeden, "Biz size yardımcı olacağız, kraliçe," demişler. Kraliçe onlara bir harita vererek, "Bu harita sizi altın rengini bulmaya götürecek. Ama unutmayın, altın renk ancak iyilik yaparak bulunur. Herkese yardım edin ve sevgiyle yaklaşın," demiş. Aslıkuş ve Gökkuş, haritayı takip ederek ormanın derinliklerine doğru yola çıkmışlar. İlk karşılaştıkları bir kaplumbağa olmuş. Kaplumbağa çok yavaş hareket ediyormuş ve yolunu kaybetmiş. Aslıkuş hemen eğilerek, "Merhaba, sana nasıl yardımcı olabiliriz?" demiş. Kaplumbağa, "Ben ormandaki evimi bulamıyorum. Çok yavaş olduğum için kayboldum," demiş. Gökkuş, "Endişelenme, seni birlikte bulalım," demiş ve ikisi de kaplumbağayı nazikçe yönlendirmişler. Birlikte kaplumbağayı evine ulaştırmışlar. Kaplumbağa, "Teşekkür ederim, çocuklar. Beni çok mutlu ettiniz," demiş ve etraflarında bir altın ışık parlamış. Aslıkuş ve Gökkuş, bir süre sonra altın ışığın etrafında bir sürü renkli çiçek bulmuşlar. Çiçekler, "Siz ne güzel kalplisiniz. Sizden öğrendik, birlikte daha güzeliz," demişler. İki kardeş, çiçekleri de mutlu ederek yolculuklarına devam etmişler.
Sonunda, altın rengin kaybolduğu yerin tam ortasında bir göl bulmuşlar. Göl, çok solgun görünüyormuş. Gökkuş, belki de buraya da biraz iyilik bırakmalıyız, demiş. Aslıkuş, evet, sevgimizi ve yardımlarımızı gölete gönderelim, diyerek ellerini suya koymuş ve kalpten bir dilek dilemiş. Bir anda, gölden altın rengi ışıklar yayılmaya başlamış. Gölde yansıyan ışık, tüm renkli düşler ülkesini aydınlatmış ve her şey eski parlaklığına kavuşmuş. Kraliçe teşekkür ederek, siz iki küçük kız, gerçekten çok büyük işler başardınız. Bu ülkenin kalbine renk kattınız, sevgiyi paylaştınız ve gerçek mutluluğu buldunuz, demiş. Aslıkuş ve Gökkuş, renkli düşler ülkesine altın rengini geri getirerek, gerçek mutluluğun başkalarına yardım etmekle bulunacağını öğrenmişler. Yardımlaşmak, iyilik yapmak ve kalpten sevmek, dünyayı daha güzel bir yer yaparmış.